Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, e, S and P'nin hem İngiltere hem de Türkiye için ciddi uyarıları var. E, Amerika'nın gayri safi milli borcu açıklandı. E, ilk kez gerçekten onlar da rekor kırdılar. E, diğer taraftan gözler bugün OPEC artı toplantısında petrolde sert üretim kesintisi bekleniyordu. Bu açıklamalar bile e, Brent petrolün e, varilini yüz doları e, neredeyse zorlayacak duruma getirdi. Tabii bizde de üst üste zamlar gelmeye devam ediyor. Hepsini konuşacağız. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül bizimle birlikte. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru. Gene çok veri var.
Evet, yine çok veri var. Dilerseniz şeyle girelim, OPEC'le girelim, petrol biraz konuşmak istiyorum. Hep böyle birkaç gündür konuşuruz diyoruz fakat gündem o kadar yoğundu ki hep şey alt sıralarda kalmıştı. Şimdi petrolde sert bir üretim kesintisi bekleniyor. Üretim kesintisi söylemi bile fiyatları arttırdı. Brent petrol neredeyse yüz doları zorluyor. Bizde de yine dün motorine ve benzine zam gelmişti. Bu akşam yeniden gelmesi bekleniyor. Ne dersiniz, bu kesinti olursa nereye kadar gider?
Yani bugün itibariyle e, zaten sene sonu e, beklentileri yüz dolar civarında, e, iki bin yirmi üç yüz yirmi dolar diyenler var. Biliyorsun benim yaptığım bir hesap var. E, işte ham petrolün varil fiyatı her daim sıfır nokta sıfır yedi ons altınla eşleşmiş.
Evet.
Bu tabii tamamen Amerika'nın doların değeriyle ilgili ne yapacağıyla ilgili bir konu.
Hı hı.
Yani dolar değerlenirse bütün emtialar fiyatı düşmüş görünür. Bu göreceli bir şeydir. Şimdi Türkiye gibi enerjide dışa bağımlı, fosil yakıt ithal etmek zorunda olan ülkeler içinse bu fiyatların yükselmesi dış ticaret açıklarının artmasını anlamına geliyor. Şimdi Türkiye'nin zaten dış ticaret açığı Eylül ayında da işte on milyar doların üzerine çıktı. Bunu uyarmıştık, artış devam edecek diye.
Evet.
İhracatımız artmazken ithalatımız, yani ihracatımız makul miktarda artarken ihracatımız böyle roket gibi artıyor. Biri yüzde dokuz, biri yüzde kırk küsur artıyor. Bu sürdürülebilir bir durum değil. Yani bu eninde sonunda bu sonbaharda bir kur depremi yaratacaktır. Tam hangi gün, hangi ay olur bilemeyiz ama geçmişte de böyle olmuştu.
Hı hı.
Çünkü dış ticaret açığını böyle finanse etmek mümkün değil. İşte ondan sonra gidersin BOTAŞ için ya borçları erteleyelim dersin falan filan. İşte bir, bir e, moratoryuma giderse sadece e, işte BOTAŞ'ın borçlarını değil de devletin, kamunun diğer borçlarını ödemekte de bir sıkıntı doğarsa o iş o zaman kopar gider, o ayrı bir konu. Şimdi Eylül ayında dış ticaret açığı on milyar dolar geldi ama burada iki tane faktör etkili oldu. Bir, e, enerji fiyatları düştü, yani petrol fiyatları düşmüştü. Tekrar yükselmeye başladı.
Evet.
Yani bugün OPEC Plus neredeyse bir milyon varillik bir kesintiden bahsediyor. Bu emin ol yüz dolar civarına çıkaracaktır e, petrol fiyatını. Bu bizim Ekim'deki dış ticaret açığımızı daha da arttıracaktır eğer kurlar bu seviyede devam ederse. Bu tabii çok e, ciddi bir sorun.
Hı hı.
Yani enerjide dışa bağımlı olmak ciddi bir sorun. Devletin bu finansal işleri falan bırakıp enerjide dışa bağımlılığı azaltacak teknolojik yöntemler geliştirmesi lazım. İşte elektrikli araçlar, evlerin elektrikle ısıtılması, sanayide doğal gaz ve petrol yerine elektriğin kullanılması, elektriğin yenilenebilir kaynaklardan. Yani şimdi biz Ruslara para ödüyoruz, Azerilere para ödüyoruz, İran'a para ödüyoruz, Irak'a para ödüyoruz, Cezayir'e para ödüyoruz, petrol bilmem ne alacağız diye. Ama e, güneş enerjisi için ya da rüzgar enerjisi için ya da hidroelektrik enerji için Allah'a bir para ödemiyoruz. Kimse bizden bir şey istemiyor.
Evet.
Şimdi böyle akli ve teknolojik yöntemler varken fosil yakıtlara bağlı bir enerji kullanım politikası yanlış. Yani siz temel, yani yapısal yanlışlar diyoruz ya, yapısal yanlışlardan biri bu. Yani senin fosil yakıtın yok. Bütün e, sanayini fosil yakıta dayandırmış. Sonuç budur. <clears throat> Bunun değişmesi lazım. Yani dünya e, zaten bu iklim değişikliği yüzünden böyle bir yapısal değişime gitmek zorunda.
Evet.
Türkiye burada önder ülkelerden biri olmalı. Yani bu yapısal değişimde başı çekmeliyiz. Bunu yapmazsak yani işi finansal olarak çözemeyiz.
Evet. E, finansal olarak çözemeyiz dediniz. S and P'den de hem Türkiye hem de İngiltere'nin e, finansıyla ilgili de e, açıklamalar geldi. İngiltere için diyorlar ki ekonomisinin e, bu yılın son çeyreğinde resesyona girmesini bekliyoruz diyorlar İngiltere için. Türkiye'ye gelecek olursak e, T L zayıflamaya devam edecek. E, zayıflayan T L e, şirketler sektörünün de e, kredibilitesini ciddi şekilde aşındıracak diyor. Ayrıca konut fiyatlarıyla da ilgili açıklamaları var ama e, ben öncelikle hem T L'nin zayıflaması hem de İngiltere'nin e, resesyona girmesini nasıl değerlendirirsiniz? Bize etkileri nasıl olacaktır? Daha sonra konut fiyatlarını da ayrıca soracağım.
Şimdi İngiltere bizim büyük pazarlarımızdan biri. Yani İngilizler bizim büyük ticaret ortağımız. Avrupa Yarımadası'nda resesyona girme olasılığı daha düşük olan ülke aslında İngiltere. Niye? Çünkü İngiltere'nin kendi petrol yatakları falan var. O Kuzey Denizi petrolleri var ya. İngiltere bu konuda birazcık daha belki Rusya'dan bağımsız. Yani bir Almanya kadar Rusya'ya bağımlı değil. Ee, o yüzden belki resesyona girmesi en azından bu Ukrayna-Rusya savaşının etkileriyle tetiklenmeyebilir veya daha hafif bir resesyon olabilir. Ama e, tabii İngiltere'nin de başka bir sorunu var. İşte Brexit yüzünden Avrupa Birliği'nden çıkmasının yarattığı, yani o saçma bir karardı. Bence Birleşik Avrupa hayaline de bir ihanetti. E, ama sonuçlarını yaşayıp görecekler. Yani ekonomileri e, küçülebilir, küçülecektir. Yani en azından uzun vadede küçülecektir veya yeteri kadar büyüyemeyecektir. Ama Avrupa'nın geri kalanında ciddi bir resesyon tabii önemli. İngiltere en son bir tahvil alımlarına girdi. Ee, burada da önemli bir şey var. Birçok e, doların değerlenmesi vesaire tahvil fiyatlarının düşmesi gündeme gelince e, Emeklilik fonları gibi fonların iflası, zarar etmesi gündeme geldi. O da tabii büyük risk, onu da takip etmek lazım. Yani bunu hatırlarsan gene biz konuşmuştuk.
Evet.
İşte dolar değerlenirse birçok kişi, kurum, hatta devlet iflas edebilir demiştik.
Hı hı hı.
E şimdi o risk baş gösterince tabii hükümetler ayaklarını frenden çekebilirler.
Evet. Tam da bu noktada peki T L'nin daha da zayıflayacağını öngörmeleri için ne dersiniz?
Yani Türkiye'nin daha da, Türkiye'de T L'nin daha da zayıflayacağını kesin. Çünkü böyle devam edemez. Yani bu dış açı, dış ticaret açığı sürdürülebilir değil. Şimdi şu anda aslında belki seyircilerimiz yadırgayacak ama Türk lirası aşırı değerli. Aşırı değerli olduğu için ithalat ucuza geliyor, ihracat rekabet edemiyor. Yani dışarıdan bir ürün getirip Türkiye'de satmak, o ürünü Türkiye'de üretmekten daha kolay ve karlı hale geldi. Niye? Çünkü ekonomi yönetimi enflasyonla mücadele edeceğine kurlarla mücadele ediyor. Kurları baskılıyor. Kurlar artmayınca ithalat ucuzluyor, ihracat zorlaşıyor. Çünkü ihracatçının maliyeti e, şeyle artıyor. İçerideki üretim maliyetleri enflasyon oranında artıyor ama satış fiyatı, yani kurlar aynı oranda artmayınca bu sefer döviz bazında zam yapması gerekiyor.
Evet.
E, bu sürdürülebilir bir şey değil yani. O yüzden de ben bir kur depremi daha bekliyorum sonbaharda.
Evet. Peki S and P'nin bir de konutlarla alakalı, Türkiye'deki konutlarla alakalı bir öngörüsü var. Ee, konut fiyatlarında keskin bir düzenleme riskinin artmakta olduğunu düşünüyoruz. Bize göre eğer konut fiyatları hızla düşerse bu er ya da geç bankacılık sistemi için önemli kredi zararlarıyla sonuçlanır diyor. Ee, keskin bir şekilde konutların düşebilmesi mümkün mü? Ayrıca eğer böyle bir şey olursa yani bizde de bir mortgage krizi yaşanır mı? Ne dersiniz?
Bizde bir mortgage krizi yaşanmaz. Çünkü e, satılan konutların çok büyük bir kısmı ipotekli yöntemle satılmıyor. Dolayısıyla bir mortgage krizi yaşanmaz bir.
Hı hı.
İki, e, Türkiye'de hiperenflasyon ortamında zaten nominal olarak iş o kadar hızlı değişiyor ki yani konut kredileri eğer Türk artık dolarla, dövizle, euroyla konut kredisi almak yasaklandığı için yani senin kredi taksitin artmıyor ama konutun değeri artıyor. Burada bir faz farkı olsa bile yani böyle çok yıkıcı bir faz farkı olmayacaktır. Bunu siz Serdar Bey'le de konuşmuştunuz. Hatta Serdar Bey işte kira fiyatları yüzünden konut fiyatları çok yüksek demişti.
Evet, yüzde otuz geri geleceğini söylemişti.
Şimdi burada tabii denklemin iki yönü var. Bir, kiralar çok ucuz olabilir. İki, konutlar çok pahalı olabilir. Bu durum yeni değil. Aşağı yukarı son on yıldır kira fiyatları konut fiyatlarına yetişemiyor. Niye yetişemiyor? Çünkü hükümet zaten bir ortalama Enfla, yani enflasyon düşük gösteriyor. Bir de ondan sonra ortalama enflasyona göre kiraları ayarlayacaksınız diye bir yasal baskı yaptı. Onun üstüne de bu sene yüzde yirmi beşle durdurdu. Yani e, iki halkın gelir seviyesi de çok düşük olduğu için bir binayı satın almayı bırak, onun kredisini ödemeyi bırak, kirasını ödeyebilecek, yani hak ettiği kirasını ödeyebilecek gelir dahi yok.
Hı hı. Evet.
Sorunumuz buradan kaynaklanıyor. Yani e, bence konut fiyatları doğru noktada, imalat ve satışa baktığımız zaman konut fiyatları doğru noktada, kiralar konut fiyatlarını e, feasible olarak karşılamıyor. Bunun da sebebi gelirler çok düşük. Çünkü geliri yeterli olan insan zaten oturacağı konutu satın alıyor Ebru.
Evet. Doğru.
Geliri yetersiz olan insan kiralama yöntemine gidiyor.
Doğru.
E, o dar gelirli dediğimizde işte en düşük kesimin geliri o kadar yetersiz ki bir evin değerini karşılayacak, yani onu amorti edecek miktardaki kiraları ödeyemiyor.
Hı hı.
Şimdi bunu ne, neyle kıyaslayabiliriz? Mesela Türkiye'deki bir konut fiyatıyla işte İtalya'daki, Fransa'daki, Almanya'daki, Kazakistan'daki, Irak'taki, Mısır'daki e, konut fiyatlarını karşılaştırabiliriz. Ben bunu yaptım. Yani dünyanın büyük şehirlerinden herhangi birinde böyle yüz yüz elli bin dolara şehir merkezinde bir e, konut bulmanız mümkün değil. Mümkün değil.
Evet.
Şimdi e, konut da aynı altın gibi, petrol gibi şeydir. Yani e, evrensel değeri olan bir şeydir. Ama konut fiyatlarının normal olması ücretler anormal olduğu için, yani bizde bir asgari ücreti beş bin beş yüz lira alıyor. Da Almanya'da adamın maaşı yetmiş bin lira. Şimdi gelir seviyeleri Türkiye'de öyle çökertildi, Türkiye öyle yoksullaştırıldı ki fiyatı uluslararası fiyatlarda, e, seyircilerimiz bana kızmasın, e, normal olan şeyler bile bizim insanımıza çok pahalı geliyor. Yani sadece şey değil, adını sen söyle, e, ev değil, iPhone da pahalı geliyor, ne bileyim araba da pahalı geliyor, domates de pahalı geliyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani burada bir gelir sorunumuz var. E, yurt dışından bakanlar,
Evet. Tabii iPhone'a falan baktığımız zaman yani hani o geliş fiyatıyla üzerine konulan Ö T V'si bilmem nesi falanla biz hani üç katını aldığımız için de biraz tabii bizim ülkemizde pahalı da.
ya o da var ama yani çıplak fiyatı da, yani o hemen bütün ülkelerde var ama çıplak fiyatı da bizim için çok pahalı. Yani gelirler çok düşük.
Evet.
Yani düşünebiliyor musun Ebru? Asgari ücret üç yüz doların altında.
Evet, maalesef.
Yani biz eskiden Çinlilere acırdık ya. Ben e, yurt dışına çıktığım zaman işte Kazakistan'da böyle iki yüz elli üç yüz dolarlık ücretler vardı. Ya bu insanlar nasıl geçiniyorlar bu paralara diye dehşete düşmüştüm.
Şimdi bizim ülkemiz için dehşete düşüyorlar maalesef dışarıdakiler. Bu Türk halkı bu paralarla nasıl geçinebiliyor diye.
İşte bu, bu ama Türkiye'nin yoksullaşması.
Evet. Peki az önce hiperenflasyon cümlesini kullandığınız kelimesini hiperenflasyon demişken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin enflasyon rakamları da açıklandı. Ee, onların enflasyonu da yüzde yüz yirmi nokta otuz iki. Yani onlar da artık.
Şimdi e, demek ki Bu aslında şunu gösterir. Kıbrıs'taki enflasyon Türkiye'deki enflasyonun bir yansımasıdır. Çünkü orada da Türk parası kullanıyor. Yani Türk ekonomisi çok eklemlenmiş bir ekonomidir. Demek ki orada daha doğru ölçüyorlar. O da mesela Türkiye için bir örnektir. Yani hatta bazı şeyler vergi avantajıyla Kıbrıs'ta daha ucuzdur. Mesela alkol içkiler, sigara falan herkes bilir. Ee, ama e, buna rağmen orada yüzde yüz yirmi ise zaten Türkiye'de yüzde seksen olduğuna kimsenin inanmaması gerekir.
Evet. Peki, e, kısacık da şunu sormak istiyorum. Başta söylemiştim, Amerika'nın e, gayri safi milli borcu ilk kez otuz bir trilyon doları aştı. E, bu borcun da böyle korkunç bir e, mali dönüm noktası olacağını ifade ediliyor. E, iki bin yirmi üçte ekonomide ciddi daralma bekleniyor Amerika'da. Diğer taraftan büyük şirket C E O'ları şu an mevcut olan faizlerin bile düşük olduğunu söylüyorlar ki kendilerine göre rekor kırdılar faiz artışında. E, bunların etkisi ne olur? E, kısaca da bunu sorayım. Öyle de veda edelim izleyicilere.
Şimdi Amerika'nın borcu çok konuşulan bir konudur. Amerika'nın borcu sıfırdır. Amerika'nın altın veya euro gibi kendi basma hakkı olmayan bir para birimi cinsinden borcu yok. Veya varsa da çok cüzi. Şimdi dolar borcu Amerika için bir şey değil. Dolar en sonunda bir kağıt parçasıdır. Yani bugün yüz dolar basan yarın yüz milyon dolarlık küpür basıp istediği gibi bütün borcu ödeyebilir. Bunun sadece ekonomik yansımalarını hesaplayacaklar.
Hı hı.
Herkes e, şurada e, yanlış düşünüyor. Aslında Amerika borç alıyor, sonra doların değerini düşürerek borcunun üstüne yapıyor. Yani Amerikan finansal sistemini nasıl, yani kısa sürede nasıl anlatacağımı bilemedim. Bunu bir gün özel konuşmak lazım. Amerika aslında dünyayı dolarla sömüren bir ülke. Şimdi onun çok borcu var dediğin şey altı üstü borcu kağıt parçası. Ama karşısına fiziki şeyler almış.
Hı.
Petrol almış, buğday almış, demir almış, bakır almış, onu almış, bunu almış. Ve Amerika'nın borcuna ayrı yaklaşmak lazım. Türkiye'nin de işte şu kadar borcu var dediğin zaman konu farklı. Türkiye'nin borcu kendi basma hakkına sahip olmadığı para birimiyle borcun var.
Evet. T L. Evet.
Yani sen dolar basamıyorsun, euro basamıyorsun. Ama Amerika istediği kadar dolar basabiliyor. İşte gördük. Pandemi oldu. Ya iki bin sekiz krizinde aşağı yukarı dolaşımdaki yani bilanço büyüklüğü dokuz yüz milyar dolardı. Şimdi dokuz trilyon dolara falan çıktı. Yani değişimdeki büyüklüğü düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Adam basıyor, ödüyor. Yani adamın bu hakkı varken Amerikan borcuyla ilgili endişelere kapılmak yersizdir. Ben bizim borcumuzla ilgili endişelere kapılmaktan yanayım.
Evet, çok haklısınız. Peki, çok teşekkür ediyorum o zaman. Hem size hem de izleyicilerimize yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.